Allah Allah. Ne diye kapalı bu dükkan? Zinnur Efendi! Bayram değil, cuma değil.
Pirdaş? Hayrola? Sen çilehanede değil miydin? Ne işin var burada?
Seni ne alakadar eder Debba? Şeyh misin, zabit mi?
Eyvallah. Öyle merak ettiydim de.
Üstüne vazife olmayan konuları merak etmeyesin. Bir sorum olacak. Bu itriyatçı niye kapalı bilir misin?
Haberin yok mu?
Yok.
Zinnur Efendi'nin kızı nişanlanmıştır bugün. O yüzden kapalı dükkan.
Belinay.
Sen yolunu şaşırmış gibisin ama hakkında hayırlısı Mustafa Efendi.
Allahü Teala Hazreti Adem ile Hazreti Havva'yı cennette halk etti. Cennette yaşıyorlardı. Ancak yaptıkları bir hata sebebiyle Allah onları dünyaya indirdi. Ne olmuş ki demeyesiniz talipler. Cennette yaşayan için dünya bir çilehane hükmündedir. Allah onları bu çilehaneye elbette bir murat üzerine indirdi. Onların olgunlaşmasını, pişmesini, yetişmesini diledi. Dünyada kimin iyi işler, kimin kötü işler yapacağını sınamak istiyordu. Burayı bir imtihan sahası yaptı. Çilehane de aynı dünya gibi bir imtihan yeridir. İnsan imtihan olurken sürekli nefsiyle bir mücadele halindedir.
Çocuklar, Zinnur Efendi'nin evi nerede? Tamam hadi çekilin. Yürüyün. Hadi.
Mustafa Efendi, müstahak sana. Verdin kendini dervişliğe, miskinliğe. Sevdiğin başkasına varır tabii. Senin neyine bir şeyhe uyup dünyalıktan elini ayağını çekmek ki? İnşallah geç kalmamışızdır.
Çok şükür nişanı da atlattık. Darısı toylarının başına inşallah.
Mustafa,
Pek de yakışırlar birbirlerine. Allah nazarlardan esirgesin.
İnanır mısın? Zinnur Efendi bir ara edemeyecek sandıydım.
Rüstem evladımdan daha iyi bir kısmet mi bulacaktı? Tahsilini tamamlayıp müderris oldu. Zinnur Efendi gibi arif bir insana da böyle bir damat yakışırdı.
Öyle ya.
Vallahi ahiretlim. Çok münasip bir izdivaca doğru gidersin.
Öyle mi dersin?
Öyle tabii ya. Bir düşünsene, o dervişle de evlenebilirdin. <laughs> Ama bak, şimdi koskoca müderrisle nişanlandın. Ben bakarım kapıya. Buyur efendi, ne istersin?
Belinay ile konuşmak isterim. Bana Belinay'ı çağırırsın hatun.
Ne konuşacakmışsın onunla?
Belinay ile konuşacağım seni ne alakadar eder? Sana Belinay'ı çağır dedim hatun.
Hayrola? Ne ararsın burada Derviş Mustafa? Gerçi dervişliğinde kalmamış gibi ya.
Benim seninle konuşmam gereken mühim bir mesele vardır.
Ne konuşacakmışsın? Söyle bakalım.
Hata ettim. Hata ettim Belinay. Her daim gönlümde sana karşı bir muhabbet vardı. Lakin bir yola aldandım. Senden yüz çevirerek hata ettim.
Bana bak efendi. Defalarca karşına çıktım. Beni görmezden geldin. Yine de konuştum. Lakin bir sefer bile dinlemeye tenezzül etmedin. Ben artık nişanlı bir kadınım. Üstelik bir müderrisle nişanlıyım. Senin pişmanlığın beni alakadar etmez. Dün yüz çevirdiklerine bugün başkası kıymet verir. Bu sebeple bir daha sakın kapıma gelmeyesin.
Gördün mü bak? Ben sana dedim dergahta vakit kaybedersin diye. Anlaşılan sadece vakit değil, sevdiğin hatunu da kaybettin. Ama belin ayaklı. Senin yüz çevirdiklerini başkası elde eder. Bu kafayla gidersen daha çok senin olanı yitirirsin. Ne demek istersin sen? Ne olacak? Bir ahmaklık ettin. Kendini miskinliğe verip sevdiğin hatunu kaybettin. Bari ikinci bir ahmaklık yapma da hakkın olan sermüderrisliği al. Eğer onu da kaybedersen başını çok taşlara vurursun. Doğru dersin. Gayrı bize ait olanları kurda kuşa kaptırdığımız yetti.